Suriye'ye bir müdahale gündemde, verdiğimiz haberler açıkça bunu gösteriyor. Bu, bu zamanda ne anlama geliyor? Bir gün Mısır'ı konuşuyoruz, bir gün Suriye'yi konuşuyoruz. Bunun anlamını da herhalde öğrenmek lazım. Ankara'da stüdyomuzda e, İpek Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Gökhan Bacık var. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Öncelikle şunu soralım. Son haberimizde de verdik. Fransa Dışişleri Bakanı'nın dediği gibi Esad sadece insan hayatıyla değil, uluslararası hukukla da mı dalga geçiyor? Son yapılan açıklamalar ışığında da nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, masum insanlar üzerinde kimyasal veya kitle imha silahları kullanmak uluslararası hukukta hepimizin bildiği gibi e, kabul edilemeyecek bir durum. E, çok iyi biliyoruz ki daha önce Irak örneğinde de her ne kadar e, Birleşmiş Milletler raporu yanlış çıksa da temel çıkış noktası buydu. Burada iki şey söylemek isterim. Bir tanesi, Fransa bu tepkileri henüz yeni veriyor. Yani masum insanlar Suriye'de yeni ölmeye başlamadılar maalesef. Ee, anladığım kadarıyla bu son görüntüler Fransa, Amerika gibi ülkelerde bir dünya kamuoyu algısı endişesi ortaya koydu. Ee, bu endişenin de, yani Fransa ve Amerika gibi ülkeler küçük sıradan ülkeler değildir. Bu endişeyi dikkatle yönetmek isterler, uzun dönemde bir pozisyon alıyorlar.
Evet.
Burada kritik nokta şudur. Son hafta içinde e, kimyasal silah kullanılmıştır Suriye'de e, ve eğer mantık örgüsüne bakarsak bunu Esed rejiminin kullanma olasılığı çok yüksektir. Fakat bu önemli değildir. Önemli olan Birleşmiş Milletler heyetinin vereceği anlamdır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Suriye konusunda ayak diretebilir, Rusya veto edebilir ama bu kimyasal e, inceleme heyeti evet kimyasal kullanılmıştır ve pek muhtemel bunu Esed rejimi kullanmış derse bir üstü örtülü müdahaleye kapı açar bu. Dolayısıyla Amerikalıların, Fransızların burada gözü Güvenlik Konseyi'nde falan değil, bu heyettedir.
Hı. Hı hı.
Bu Suriye'deki heyetin bulgularının daha sonra bunlar New York'taki büyük olasılıkla merkez ofise gelecek. Orada siyaseten, yani bu bulgular nükleer, kimyasal silah kullanılmıştır dese de öyle çıkmayabilir. Bu çok zordur. Bu işler çok zordur uluslararası ilişkilerde.
Evet.
Son Birleşmiş Milletler bize dünya kamuoyunun önüne masaya evet burada kimyasal kullanıldı ve burada muhatap e, sorumlu Esed'tir derse bu üstü kapalı bir müdahale gerekçesine yol açacaktır. Büyük olasılıkla açacaktır. Dolayısıyla artık şu noktadan sonra Güvenlik Konseyi'nin e, ne, ne yapacağını edeceğinden ziyade bu bunu e, kapıyı açacak olan bu heyetin raporudur. Zaten siz de haberinizde verdiniz. Çok büyük olasılıkla bir müdahale olursa bu Amerikan müdahalesi olacak.
Evet.
Kosova müdahalesi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi biliyorsunuz Birleşmiş Milletler kurucu şartının müdahaleyi düzenleyen kısımları var. Ama o olmazsa ne yaparsınız? Gücüne güvenen müdahale yapar. Uluslararası sistemde müdahalenin uluslararası hukuka uygun kuralları vardır. Bir de tek yönlü müdahale vardır. E daha sonra siz müdahale edince bunu insanlık adına, insan hakları adına, işte barışı korumak için diyebilirsiniz. E, Kosova'da bu olmuştur. Yani Kosova'da bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim. NATO müdahale etmiştir. Müdahale ettiği ülke Sırbistan'dı. Sırbistan'ın o zaman Kosova bir eyaletiydi. Yani NATO'nun da e, kendi iç yapısına göre saldırıya uğrayan bir üye savunulur.
Evet.
Saldırıya uğrayan Kosovalılar da üye de değildi. E, Sırbistan da üye değildi. Yani o tek taraflı, ben bunu böyle görüyorum ve bunu yapmaya gücüm var, müdahale ediyorumdu. Şimdi Rusya ve Çin'in vetosunu düşünürsek dünyada Suriye'ye müdahale yapıp ülke, ülke Batı bloğu. Yani Fransa, İngiltere, Amerika, Kanada. Biz bu ülkelerin müdahale etmesi için uğraşıyoruz şu anda. E, durum bu. Yani İslam dünyasında ne Türkiye'nin ne başka bir ülkenin yanı başındaki Suriye'ye bir askeri operasyon yapma gücü yok. Bu da sorgulanmalı.
Evet.
Arap Baharı şunu ortaya koydu ki İslam dünyası kendi sorunlarını kendi çözemiyor. Yani bir son tahlilde gidip e, Batılıların gücünü kullanmasını bekliyoruz. E, dolayısıyla bu raportörler kimyasal silah Esed tarafından kullanılmıştır raporunu verirse e, tek taraflı müdahalenin e, önündeki psikolojik eşik ve meşruiyet eşiği aşılır kanaatindeyim.
Hocam, e, e, söylediğiniz sözler içerisinde Arap dünyası şunu gördük ki kendi sorunlarını kendisi çözemiyor dediniz. Konuşacağım çok şey var tabii şu gündemle ilgili ama e, belki de esas olarak şu dediğiniz cümleyi sorgulamak lazım. Arap dünyası neden bu kadar çok sorun yaratıyor ve yarattığı sorunları neden kendisi de çözemiyor kendi içinde? Y- yıllardır var olan bir mevzu bu ve sadece Suriye'de de yaşanmıyor. Arap dünyası diyoruz, özellikle Orta Doğu'da sakin gördüğümüz ülke yok. Nasıl açıklamak lazım bunu?
Ben şöyle dedim, Müslüman dünyası sadece Arap dünyası değil. Yani hatırlarsanız Türk, Türkiye ve P K K müzakereleri Norveç üzerinden Amerika'nın etkisi ne olacak tartışıyoruz. Yani Arap dünyasını da aşan bir şekilde İslam dünyası kendi içinde e, sorunlarını çözemiyor. Bunun bir milyon tane sebebi var. E, bir tanesi ulaşım sebebi, bir tanesi demokrasi sebebi. Yani bunu sayabiliriz. Temel sorun İslam dünyası birkaç devlet dışında maddi olarak geri kalmış, kendi içinde ihtilafları olan Türk siyasetine bakalım. Yani Türkiye ürettiği enerjinin herhalde yüzde ellisini içeride tartışarak harcayan bir ülke.
Evet.
E, bu yapı içerisinde siz e, çok büyük çözülmemiş problemler var. Yani düşünebiliyor musunuz? Hala Suudi Arabistan'da, şurada burada İran'da vince asılmış insanlar var. Yani bunları bir kısım insan da Müslümanlık adına yapıyor. Bu son derece İslam'ı karşı pornografik bir e, mantık.
Evet.
Dolayısıyla bu toplumlar böyle bir durumda. Yani bu bunu söylerken Parçası olduğumuz şeyi küçümsemek için ifade etmiyorum. Bu yapı e, başarı sağlayamaz Batı karşısında.
Hı hı.
Batı daha düzenli, kendi içinde normlarını çözmüş, kendisiyle anlaşabiliyor. Ee, mesela şöyle söyleyeyim, Amerika'da kaç tane yabancı ülkenin üssü olabilir? Yani Türkiye'de Amerika'nın üssü var. Bu güçle ilgili bir şey.
Evet.
Zamanla ilgili bir şey. Burada bu durumu tespit edip ümitsizliğe kapılmamak lazım. bin dokuz yüz kırk beş yılı, henüz elli yıl geriye gitseniz Avrupa birbirini bombalayan, Fransa işgal edilmiş, Londra havadan bombalanmış ama elli yılda bu noktaya gelindi, altmış yılda.
Evet.
Yani çabuk da çözülebilir bu sorunlar. Buradaki temel problem e, sosyal kapital zayıflığı, demokrasi sorunu.
Cehalet mi?
Dolayısıyla İslam dünyası kendi sorunlarını çözemiyor.
Hı.
Onu bırakın, e, İslam dünyasının ülkeleri, Türkiye dahil, kendi işlerinde seküler ve muhafazakar uluslaşmaya doğru gidiyor. Sanki her ülkede iki tane ulus var. Türkiye'de bir seküler Türkler var, bir muhafazakarlar var.
Hı.
Hakeza Mısır'da öyle olacak şimdi.
Evet.
Pek çok Körfez ülkesi de böyle. E, bu bölünmüşlük sorunu çözemez. Yani bugün Suriye'yi hadi çözün dediğiniz zaman, mesela bak şöyle ifade edeyim size, bakın. E, Mısır'da bizim gibi bakmıyor Ürdün olaya, bizim gibi bakmıyor Suudi Arabistan. Biz Suriye'de Suudlarla aynı şeyi düşünüyoruz. E, Katar'la farklı ama bazı konularda aynı şeyi düşünüyoruz. Bu yapı bu, bu yapıdan e, bir sorun çözülmez. Öte taraftan Endonezya, Malezya gibi gelişmiş, kapitalizmle İslam arasında başarılı melez modeller kurmuş ülkeler de aman bu çamura bulaşmayalım diye Orta Doğu'ya yaklaşmıyorlar, yanından bile geçmiyorlar.
Hı hı.
Hal böyle olunca İslam dünyasının e, çok uzun vadeli bazı kalkınma modelleri, e, demokratikleşme adımları başarılmazsa kendi sorunlarını çözme yeteneği yoktur. O yüzden Libya'yı NATO ile çözdük. Irak'ı, Afganistan'ı NATO ile çözdük.
Evet.
E, pek büyük olasılıkla da eğer
Tabii çözülen bir şey var mı diye de herhalde sorgulamak gerekiyor. Hani Libya'yı NATO ile çözdük, Af- e, Libya'yı, Afganistan'ı, Irak'ı NATO ile çözdük derken çözülen bir şey var mı diye de üzerine bir soru eklemek gerekiyor herhalde, değil mi?
efendim
Ülke, o ülkelerin de içinde.
çok çok yerinde bir soru. Yani e, çok basit, uluslararası ilişkiler doktoru olmaya gerek yok. Siz Suriye meselesini Amerika'ya çözmek isterseniz veya Fransa ile veya Kanada ile bazı şeylere razı olmanız gerekir. O insanlar sizin gibi düşünüp ha, hakikaten sorunlarınız var, gelin burayı sizin için çözelim, askerlerimizi burada sizin için öldürelim, uçaklarımızın benzini sizin için yakalım demeyeceklerdir. Ama pratik bir problem var. Şöyle tekrar altını çizeyim. Ee, Suriye'yi havadan Esed rejiminin tesislerini bombalayıp onun radar sistemini aşıp bir askeri hareketlenme yapacak güç hiçbir İslam ülkesinde yok.
Evet.
Dolayısıyla burada ya şikayet etmeye devam edeceğiz ya Amerikan müdahalesini e, tarafına doğru geçeceğiz.
Evet.
Yani bu iki alternatif de maalesef birbirinden çok e, böyle müthiş alternatifler değil.
Parçası olacağız. Evet.
E, dolayısıyla bunun e, yani bu bir zorunluluk. Keşke daha birçok alternatif olsaydı. Zorunluluk.
E, İslam dünyasının Amerika gibi, Batı dünyasının İngiltere'si gibi norm koyucu bir ülkesi yok. Yani mesela Almanya gibi üç dört trilyon dolar ekonomisi olan askeri gücü caydırıcı bir İslam ülkesi olsaydı bu daha kolay çözülürdü.
Hmm.
Şöyle daha açık ifade edeyim. Türkiye'nin ekonomisi üç, üç trilyon dolar olsaydı, Türkiye'nin iki tane uçak gemisi olsaydı, gelişmiş bir hava savunma sistemi olsaydı ve Türkiye'de e, demokratikleşme başarılı olsaydı, yani bu iç sorunlarımız olmasaydı biz Suriye'de daha caydırıcı olacaktık. Ama Türkiye bu durumda değil.
Evet.
Böyle bir ülke de yok dünya üzerinde. Yani bu saydığım özelliklere sahip bir ülke yok.
Evet.
Bunlar genelde Batılılar Ligi'ndeki ülkeler. O yüzden e, Libya'da, Afganistan'da, Kosova'da pratikte yaptığımızı yapmak zorundayız. Yani bu, bu burada bir tarafı eleştirmek de mümkün değil.
Evet.
Yani kalkıp Türk hükümetine niye böyle Amerikancı bir tavır alıyorsunuz demek de doğru değil. Ama şu var, sizin sorunuzda önemli bir nokta var. Amerika kalkıp Esed'i vurduğu zaman e, bu sorunları Suriye'de çözer mi? Çözmez. Çok büyük olasılıkla Suriye'de, Afganistan, Libya, e, Irak gibi uzun dönemli istikrarsızlığa doğru gidecek. Yani zaten şu anda aldığımız e, işaretler Amerika'nın böyle gidip yani yaparsa da Suriye'nin her tarafında muhaliflerin lehine bir şey değil.
Hı hı.
Biraz da dünya kamuoyunda kimyasalla oluşan psikolojik baskıdan dolayı bazı tesisleri vuracak. O arada Amerikalılar ya nasıl olsa Suriye'yi vururken bu arada İsrail'in de işine gelecek bir iki ekstra yer vuralım diyebilirler.
Evet. Tabii.
Bu çok şaşırtıcı olmaz.
<laughs> Ne yazık ki öyle. Şimdi buyurun.
Veya veya e, bu buraya vururken ya biz Esed'i zayıflandırırsak burada El-Kaide, Taliban, Nusra cepheleri var. Bunlara önünü açmayalım diye onlara da bir şey yapabilirler.
Hı hı.
Yani Amerika burada, Amerika şöyle bir mantığı vardır.
Hı hı hı.
Bir yere girdiği zaman sizi o sizin onu çağırmanızın dışında kendi gerekçeleriyle girer.
Evet. Şimdi kimyasal silah üzerine Esad bugün konuştu. Ee, çok e, tehlikeli bir durum. Hani sahiplenmiyor kimyasal silahla binlerce kişinin ölümünü. Ee, ve dışarıdan yapılabileceği yönünde daha önce de ifade ettiği gibi reddediyor. Bir de Rusya'yı çağırıyor. Böyle bir durum da var. Ve e, savaş çıkabilir ama kim kazanır belli değil diyor. Öncelikle kimyasal silahı Esad'ın kullandığı noktasında bir garanticilik var mıdır diye sormak isterim. Mısır'da bunca şey yaşanırken birdenbire Suriye'de bununla karşı karşıya kalmak, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Batı'nın Mısır'dan dikkatleri çekmek adına yaptığı bir e, oyun olabilir diyen bir kesim var. Bu olası bir e, ihtimal olabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi bakın e, bu çok kritik bir konu. Çünkü Türk kamuoyunda Esed e, tam Karikatürize ifade edersek şeytanlaştırılmış bir figürdür.
Evet.
Yani Esed o kadar kötü biridir ki bu kimyasal silahları o kullanmamış olabilir demek bile büyük bir cesaret istiyor Türk kamuoyunda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu ayrı zamanda riskli bir söylem. Çünkü Esed'in kullandığı ortaya çıkarsa bunu söyleyenler daha büyük bir riskle karşılaşırlar.
Hı hı. Tabii. Tabii.
İtibarları zedelenebilir. Ben burada iki şey söylemek isterim. Suriye rejimi kimyasal silah kullanma konusunda negatif bir sicile sahiptir. Bunu bir yere koymak lazım. E, bu önemli. İkincisi de şudur. Uluslararası ilişkilerde ister Suriye'de ister Vietnam'da kimyasal silah meselesi ortaya çıkınca bizim, benim, sizin görüşlerinizin bir önemi yoktur. Burada Birleşmiş Milletler raporu belirleyicidir.
Evet.
Mesela Irak'ta dönemin e, kimyasal silah ve kitle imha silahlarını araştıran raportör Hans Blix birçok rapor verdi ve ona göre müdahale yaptı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Müdahale kararı aldı. Daha sonra onların yalan olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Doğru olmadığı ortaya çıktı.
Evet.
Dolayısıyla şu anda kimse bununla ilgilenmeyecek. Birleşmiş Milletler'in oradaki müfettişleri bir rapor hazırlayacaklar. Ve masanın üstüne New York ofisinden de bazı eklemelerle, yani kanaatlerle, siyasi kanaatlerle bir rapor ortaya çıkacak. O rapor Esed kullandığı dediği anda uluslararası sistemin bakışı değişecektir. Teorik olarak, yani şimdi şunu söylemek lazım. Suriye o kadar karmaşık bir yer haline geldi ki buradaki bazı muhalif gruplar, mesela hatırlarsanız bundan birkaç bir hafta kadar önce Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Ahmet Davutoğlu bazı muhalif grupların e, radikal uygulamalarını eleştirdi.
Hı hı.
Onları terörizme doğru e, daha yakın gördüğünü ima etti.
Evet.
Dolayısıyla e, burada, yani Suriye'de şu şöyledir, bu böyledir demek için bu sahada olmak gerekir. Bunu, bunu gazeteciler bilebilir, oradaki gazeteciler bilebilir. Bu akademisyenlerin çok bilebileceği bir iş değil.
Evet.
Ama ben size şunu söylemek isterim. Suriye'deki kimyasal tartışma hakikat açısından çözülemez, hukuksal çözülecektir. O, o, o tartışmayı hukuki olarak çözecek metin de B M'den yakın zamanda çıkacaktır. Diyecektir ki B M, biz inceleme yaptık, bunu Esed kullanma ihtimali vardır dediği anda artık üstü kapalı bir müdahalenin psikolojik ve meşru kapısı açılmış olacaktır.
Evet.
Ama dediğim gibi en başta seksenli yıllarda e, Hama'da, Humus'ta seksen ikide daha sonra birkaç kez lokalde olsa Suriye rejimi kimyasal silah kullanmıştır. Dolayısıyla bu e, bir olayı algılamada temel bir veridir. E, ve e, şimdiki durumla ilgili de bu raporu beklemekten başka elimizde bir şey yok. E, bu raporu nasıl yazacağını beklememiz gerek.
Evet. Peki şimdi Davutoğlu'nun açıklamaları var. Ee, az önce siz de ifade ettiniz, hani Türkiye'nin zaten belki de e, yapması gereken şey bu açıklamalar doğrultusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında durması ve e, koalisyona katılması. Görünen o ki Ürdün'de de bir toplantı var. Yüksek düzeyli komutanlar, ülkelerin genelkurmay başkanları orada, Türkiye'den de e, katılım oluyor.
Baktığımız zaman Türkiye böyle bir savaşa girerse noktasından hareket ettiğimizde ne kazanır ne kaybeder? Artılar eksiler nasıl karşısına çıkar? Geçmiş deneyimlerden yola çıkarsak neyle karşı karşıya kalırız kazanımlarımız için?
Şimdi bu Ürdün'deki toplantının çok olağanüstü önemli bir toplantı olduğu kanaatinde değilim. Bu konu, e, o toplantı kendi düzeyi içinde bazı lojistik tartışmaları yapabilir ama çok siyasi ve üst düzey bir konudur.
Hı.
Ee, Suriye'ye bir müdahale Amerikan başkanıyla müttefikler arasındaki bazı istişarelerle şekillenir. Amerikan başkanı İngiltere Başbakanını arayacaktır, Almanya Başbakanını arayacaktır, belki Rusya ile görüşecektir. Bunu bir yere yazmak lazım.
Hı hı.
İkincisi de, şimdi bakın Türkiye Soğuk Savaş sonrası Amerikan yanlısı bütün müdahalelerde vardır aşağı yukarı. Mesela Amerika Somali NATO operasyonunda varız, Afganistan operasyonunda varız, Libya'da yakın zamanda varız, Kosova'da sembolik de olsa bir F on altı gönderdik veya vardık o sistemde. Yani biz zaten şöyle ifade edeyim çok açık, Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki yeri batıdır. Bunun da en büyük işareti NATO üyeliğidir. Yani Türkiye'nin Karadeniz Ekonomik İşbirliği, İslam Konferansı Teşkilatı üyeliği, UEFA üyeliği, bilmem hangi kültürel üyeliklerin hepsini sepete koyun. Bunlar bir kilogramsa NATO üyeliğimiz doksan beş kilogramdır. Bizim dünyadaki karakterimizi, tepkimizi belirten şey NATO üyeliğimizdir. Ve bu üyeliğin doğası gereği biz NATO'nun e, genişlemesinin e, savunucusu olduk. Yani Polonya'nın genişlemesi, Slovenya'nın girmesinde aktif roller aldık Macaristan'da. İkincisi de NATO kaynaklı hareket, harekatlarda gücümüze göre yer aldık. Biraz önce saydım listeyi.
Evet.
Hepsinde vardık yani. Dolayısıyla Türkiye'nin pozisyonunda değişiklik yok. Türkiye iç kamuoyunda tartışmalar olabilir. Amerika'yı da eleştirebiliriz ama Amerikan merkezli hareket, harekatlarda biz orada beraber yer alıyoruz. Dolayısıyla bu şaşırtıcı olmaz. Yani sınırımızın dibindeki Suriye'de NATO, Amerika merkezli bir harekat olursa Türkiye'yi burada görürsek bu önceki durumlara bakarak şaşırmayız. Fakat burada sorunuzda ilginç bir nokta var. Bir, bu harekatın niteliğiyle ilgili. Yani Türkiye nasıl katılabilir buna? Yani böyle e, yani çok böyle olağanüstü bir katılım mı olacak, psikolojik mi olacak, lojistik mi olacak? Bu harekatın niteliğiyle ilgili benim kanaatim, yani zaten şu anda harekat olacak mı onu da bilmiyoruz.
Tabii.
Yani biz olası tartışıyoruz.
Evet.
Washington'u yakından takip eden insanlar yüzde kırk, yüzde altmış oranlar veriyor. Yani bugünden yarına evet yüzde yüz harekat olacaktır demek de yanlış çıkabilir.
Tabii.
Ama olursa bile e, psikolojik bir rahatlama sağlayacak nokta operasyonu olacağı şeklinde. Buraya Türkiye'nin katılabileceğini sanmıyorum. Yani bir füze sistemimiz, uçak sistemimiz veya çok kısıtlı olacaktır. Ama en meşru olsa bile e, bir Arap ülkesine karşı Amerikan merkezli müdahalenin olmanın çeşitli Arap ülkelerinde algısı olacaktır.
Hı.
Mesela İranlılar kendi kamuoylarına dönüp diyeceklerdir ki bakın Türkiye'yi görüyor musunuz?
Bu kaçınılmazdır.
Evet.
Bugün bunu siz Mısır'daki generaller de diyecektir. Yani darbeci generaller kendi kamuoylarına. Yani şöyle söyleyeyim, Amerika Suriye'yi vurursa bütün Arap dünyasının ilk haberi bu olacaktır. Ve burada biz o koalisyonla görüleceğiz. Bu kötüdür, iyidir demiyorum ama algılar oluşacaktır.
Evet.
Dolayısıyla yani şöyle bir önerme vardır. Kötü bir barış, iyi bir savaş yoktur. İyi bir savaş olmadığı için en meşru olsa bile katıldığınız savaş, yani şöyle örnek vereyim. Kıbrıs Harekatı Türk tarihinin kendi mantığı içinde en meşru, en muteber harekatıdır. Onunla ilgili bazı sorunlar bile yaşıyoruz şu anda. Ee, ne kadar gerekli, ne kadar doğru olsa bile Türkiye'nin Amerika ile Suriye'ye müdahalenin parçası olması orta ve uzun vadede Arap kamuoyu tarafından sorgulanacaktır.
Türkiye'nin e, hangi tarafta durduğuyla ilgili ve ne tarafta durursa diğer tarafın onu sorgulamasıyla ilgili çok ciddi bir sorunu var gibi görünüyor hocam. Ama bir yandan da hani e, Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında olabiliyorken Mısır'da yaşananların arkasında İsrail var denilebiliyor. E, kendi duruşuyla da alakalı olabilir mi? Her iki tarafında diğerinin yanında durduğunda Türkiye'nin duruşunu sorgulamasının sebebini de söylemek lazım. Yani Türkiye'nin e, düzenli bir duruşu ya da biraz daha elastiki bir duruşu mu olması gerekiyor duruma göre pozisyon alabilmesi için? Bunu nasıl şekillendirelim bizler dışarıdan bakan insanlar olarak?
Benim kanaatim burada biz hükümetlerin kamuoyuna konuşmalarını çok ciddiye alıyoruz.
Hı.
Yani Sayın Başbakan, Sayın Obama, işte Libya Başbakanı kim olursa olsun siyasi kişiliklerdir. Kamuoyuna konuşurlar. Türkiye gayet esnek dış politikada. Yani Türkiye'nin yani şöyle örnek vereyim. Türkiye'yi yönetenler demokrasi konusundaki konuşmalarını mesela bazı Orta Asya ülkelerinde yapmazlar.
Hı hı.
Yani bu doğal bir şeydir. Burada bir iki ikircikli bir durum yok. Ee, uluslararası ilişkilerde böyle ikna olabileceği, insanların anlaşabileceği, doğruların kazanabileceği gibi bir fikir Türk toplumuna pompalanmış ve ikna edilmiş durumda. Halbuki öyle değil. Uluslararası sistem maalesef, bunun iyi olduğunu düşünerek söylemiyorum, durumu tasvir ediyorum, güç merkezlidir. Yani gücünüzle ilgili. Bakın size bir örnek vereyim. Ürdün'e giderseniz, Suriye'ye giderseniz, Filistin'e giderseniz oradaki sokaktaki bir adamın kafasındaki tehdit İsrail'dir. Katar'a giderseniz, Bahreyn'e giderseniz tehdit İran'dır. Çünkü bunlar Sünni azınlıkların yönettiği Şii topluluklar ve en büyük korkuları İran bu Şiileri sokağa dökerse rejimler gidecek. Yani bakın fark değişti. Dolayısıyla e, Körfez'de İran'ı tenkit ederseniz bazı Müslümanlar nezdinde prim yaparsınız.
Evet.
Batı'ya gidip de İsrail eleştirirseniz Ürdün'de veya Filistin'de de prim yaparsınız. Mısır'da şu olur bu olur. Dolayısıyla uluslararası ilişkiler doğası gereği aktörlerin aynı anda farklı siyaset izlediği bir yerdir. Yani çok tipik bir örnektir. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi ile Ermenistan'daki Büyükelçisinin konuşmalarını yan yana koysak herhalde çok ilginç şeyler ortaya çıkar.
Dolayısıyla e, bu çok doğaldır. Yani uluslararası ilişkilerin doğası gereği dünyada yüz elli tane ülke vardır. Bunların hepsini bir tesbih gibi şunlar doğru, şunlar yanlış diye ortaya koymaya gerek yok. Bakın şöyle olacak, açık net söyleyeyim. Generallere kapı açtığı için tenkit ettiğimiz Amerika Esed'i vurursa içimizden bir kısım insanlar ne güzel yaptı diyecekler.
Hı.
Teşekkür ediyoruz diyecekler.
Evet.
Uluslararası ilişkiler böyle bir şey. Dolayısıyla e, Obama Mısır'da darbeye destek vermiştir ama Esed'i vurursa yani böyle bir, bu işi uluslararası ilişkilerin doğası gereği böyle.
Evet, evet.
Bunun bin tane örneği var. Yani e, mesela İran'la ilişkilerimiz de bizim böyle. Bir konu bir konuda farklıyız, bir konuda farklıyız. Yani Mısır konusunda ihtilafa düştüğümüz Suudi Arabistan'la Suriye konusunda benzeriz. Bu şundan kaynaklanıyor. Kamuoyu algısını bir kenara koyarak uluslararası ilişkilerin doğasında aktörlerin aynı anda farklı farklı siyaset izleme yeteneği vardır. E, bu doğaldır. Zaten dış politikanın zorluğu budur. O yüzden Amerikan Başkanı Kennedy iç politikada hata seçim kaybettirir, dış politikada hata e, size ülkenizi kaybettirebilir demiştir.
Evet.
Yani dış politika bu yüzden çok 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 zordur. Yani bir düzen toparlama. O nedenle Türkiye'nin ben şunu yaptığını düşünüyorum. Türkiye gücüne göre pozisyon almaya çalışıyor. E, ve zaman zaman pozisyonu değiştiriyor. Bunu yadırgamamak gerekiyor. Ama şunu söyleyeyim. E, burada belki sizin sorunuzla ilgili en önemli nokta, Arap Baharı'ndan biz dersler çıkarmamız gerekirse, bu derslerden bir tanesi işte bu kamuoylarının ve ülkelerin, bakın Türkiye Hamas'ı bir noktaya getirmek için neredeyse dünya kamuoyunu karşısına aldı.
Hı hı.
Bakın Hamas Mısır konusunda hangi pozisyonda? Bundan ders çıkarmak gerekiyor.
Evet. Evet, evet.
İkinci çıkaracağımız, çıkaracağımız derste Orta Doğu, evet soğuk savaş bitmiştir, demokrasi bir noktaya gelmiştir, halklar sokaklara inmiştir, şudur budur ama son tahlilde güç ilişkilerinin başat olduğu bir yerdir. Yani sizin gücünüz, caydırıcılığınız yoksa dikkate alınmıyorsunuz. O nedenle Türkiye'nin Arap Baharı'ndaki sorunu biraz da e, maddi imkanlarını yetmiyor Türkiye'nin. Yani Türkiye Mısır'ı, yani Mısır'daki generallere bir adım atarsanız ben sizi doğduğunuzda pişman ederim diyemiyor.
Evet.
Yani bunu Amerika diyebiliyor mu tartışılır da. Yani Orta Doğu'da Arap Baharı'ndan sonra Türkler olarak, kamuoyu olarak, hükümet olarak, muhalefet olarak çıkarmamız gereken bir ders.
Tabii.
E, yap, söylediğimiz şeyler çok güzel ama bunu yapmak için güçlü olmamız gerekiyor. E, uluslararası ilişkilerde de güç, güçlü olmayanın doğruyu söylemesi sadece ahlaki bir tepki olarak ortaya çıkıyor.
Son soru hocam. Buyurun, tamamlayın. Son olarak o zaman söz konusu Suriye'yken şunu sormak istiyorum. Az önce yine söyledikleriniz arasından Türkiye'nin bölgedeki e, Amerikan hareketlerinin birçoğunda yer aldığını ifade ettiniz. Onlardan yer almadığı Irak'tı ve Irak'ın kuzeyinde bir e, özerk bölge oluştu. Şimdi Suriye söz konusu olduğunda da P Y D ile Esad'ın yaptığı işbirliği noktasında geçtiğimiz günlerde çok konuştuk biliyorsunuz. Acaba Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında olmaması ya da olması Türkiye için Suriye'nin kuzeyinde bir e, P K K bölgesi oluşmasına yönelik Kürt bölgesi e, diye eşitlemeden diyeyim, e, olabilir mi sorusunu beraberinde getirir mi? Esad da bu yönde Türkiye'ye özel bir çaba sarf eder mi?
Şimdi şöyle bir kere biz Irak'ta da çok oldukça Amerika ile beraberdik. Hem Sayın Özal'ın döneminde çekiç gücün yerleştirilmesinde veya düşünün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk döneminde biz Amerika'nın Türk topraklarını kullanması için hükümet ciddi bastırdı. Parlamentoda yeterli çoğunluk sağlanamadı.
Evet.
Yani Irak olayında Türkiye o dönemde hatırlarsınız George birinci Irak Savaşı'nda baba George Bush'la Turgut Özal arasında büyük bir yakınlık vardı. Orada da çok yakındık Amerika'ya.
Hı hı.
Şimdi şöyle bakın, Amerika komşunuza bir askeri müdahale yaptığınız zaman iki tane fikirle karşı karşıya kalırsınız. Bir, karışmayalım. Bir kısmı der ki karışmazsak işler istediğimiz gibi olmaz. Yani acaba bu işe karışmazsak sahada olmayacağımız için, çünkü karışmazsanız sizi sonra masaya da oturtmazlar. Yani biz şimdi kalkıp Amerika'ya sen Suriye'ye istediğini yap, kusura bakma biz bu işi böyle düşünmüyoruz dersek Amerika'da zaten senin gücüne çok ihtiyacım yok, ben istediğimi yaparım, daha sonra ama bak bana gelip işte şöyle oluyor böyle oluyor deme diyecektir.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla bu tartışma gereksiz, çünkü Sayın Davutoğlu Esed rejimini yerinden etmek için veya işte yaptıklarını durdurmak için kurulacak bir koalisyonun parçası olma konusunda çok aleni bir tavır koyuyor şu anda. Kağıtlarını açmış durumda.
Evet.
Yani Türkiye'nin istisnalar, yani olağanüstü bir istisna kuralı çıkmazsa genel bu gidişat içerisinde böyle bir koalisyonun içinde olabileceğine dair güçlü sinyaller alıyoruz. Ha, bu Kürt sorunu nasıl etkiler? Bunu kimse kestiremez. Yani şu anda Suriye'de devlet iflas etmiştir. Devlet diye bir şey yoktur. Bu kriz başladığı zaman on yaşındaki çocuklar on dört yaşına geliyor. on dört yaşına geldi, eğitim alamadılar. Bayrak nedir? Devlet başkanı nedir? Suriyeli olmak nedir? Bunlar gitti. Dolayısıyla bu buradan her şey çıkabilir. Bu çok bu, bu kötü bir durum. Buradan bizim için bir sorun da şu. Bizim bu ülkeyle dokuz yüz kilometrelik bir sınırımız var. Bu kadar büyük bir sınırı parayla ve insanla koruyamazsınız. Ne para yeter ne asker yeter.
Hı hı.
Bu kadar uzun bir sınırı korumak için karşı tarafta sizinle rezonansta aynı anlaşan bir rejime ihtiyacınız var. O da çıkmayacak.
Evet.
İşte bundan dolayı zaten Türkiye iki sene önce P Y D'yi eleştirirken daha diyalogçu bir noktaya gitti P Y D ile kaçınılmaz olarak. Açıkçası şunu söyleyeyim. Suriye öngörülemeyen bir yer şu anda. Askeri bir harekat ile e, daha da zayıflarsa Esed, yani Esed'i vurmak, işte Esed'i cezalandırmak yanlıştır demiyorum. Bu öngörülemezlik daha da büyüyecektir. Yani bu kadar kaotik büyük bir ülkeye askeri askerle giremezsiniz. Amerika'nın bunu yapacağını çok ihtimal, hiç kimse ihtimal vermiyor şu anda. Yani buraya yüz binlerce insanla girip yeni bir Irak yapmak Obama'nın bütün ektiği tarlayı ateşe vermesi demektir.
Hı hı.
Bunu yapmayacaktır. Dolayısıyla Irak, Suriye olayında öngörü, öngörü, öngörüde bulunmak çok zor. Bu konuyla ilgili değil ama yani bu soruyu sorduğunuz için bana kalırsa bundan sonra şunu yapmak lazım. Suriye bu hale geldi. Mısır'ın nereye varacağı belli değil. Irak ortada. Bundan sonra Bahreyn, Yemen, Ürdün gibi yerlerde karışıklık çıkartmamak lazım.
Evet.
Yani Allah muhafaza bu yangın bir de buralara giderse, işte burada da birileri ya işte Yani rejimleri eleştiriyoruz diye sokağa çıkarsa, birileri de bunlara destek verirse o zaman e, bu yangın şöyle bir şeydir. Bir yerde soğutmazsanız öne gelen her şeyi yakar. Yani bundan sonra Suriye'yi konuşalım ama Bahreyn'de, Tunus'ta, Yemen'de, Ürdün'de de böyle hareketlenme işaretleri var. Tunus'ta mesela bayağı mitingler oluyor.
Evet. Evet.
Ürdün'de oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Eğer birileri çıkıp bu hareketlenen insanlara hadi siz de sokağa çıkın, rejimlerinizi değiştirin, demokrasiye yürüyün derken oraları da karıştırılırsa, bu da bir görüş, beğenirsiniz beğenmezsiniz. O zaman bölge başka bir noktaya gider. Bence biraz bu Mısır ve Suriye'yi düşünürken az çok istikrarlı diğer yerleri de daha sokak çatışmalarına ve iç savaşa gitmeyecek şekilde nasıl ileriye götürürüz bunu düşünmek lazım.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için Sayın Gökhan Bacık.
Ben teşekkür ederim.
Adım adım takip edeceğiz. Size soracağız gelişmeler, yeni başka hangi gelişmeleri getirecek diye. Yapabileceğimiz başka bir şey de yok gibi görünüyor. Hep takipte olacağız. Çok teşekkürler katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.